Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bâgi belâgat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum küffârun felen yuqbele min ahadihim mil'ul ardı zeheben ve lev iftedâ bih. Ulaike lehum azâbun elîmun ve mâ lehum min nâsirîn. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizle alakadar imkan, Ali İmran suresinin 91 numaralı ayeti çerçevesinde bir ders işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın insana kazandırmış olduğu en büyük değer, en büyük nimet şüphesiz imandır. Sahip olduğumuz diğer dünya imkanlarını bir şekilde tekrar kazanma ihtimalimiz olabilir. Ama dünyanın sonu geldiği zaman eğer iman nimetini gerçek anlamda elde edememişsek, Allah muhafaza eylesin, imansız bir şekilde gözlerimizi yummuşsak onun artık herhangi bir telafisi yoktur.
Dünya öyle veya böyle bir şekilde sıkıntıyla, hani eskilerin deyimiyle ahla vahla bir şekilde geçiyor. Birisi sofrasında 10 çeşit yemek yerken birisi sadece kuru ekmekle bile dünyasını idame ettirebiliyor. Ama ahiret hayatı kardeşlerim azıksız mümkün değil. Ahiret hayatında ise imanın nasıl büyük bir sermaye olduğunu, nasıl büyük bir değer olduğunu İnşallah oraya gittiğimiz zaman fark edeceğiz. Ama Asr-ı Saadet'te Hazreti Cafer vardır. Hazreti Cafer imanın nasıl mükemmel bir nimet olduğunu malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlara ilk hicret yeri olarak Müslümanları Hindistan'a gönderiyor. Orada Hindistan'da onları karşılayan, onların rahatlıkla imanlarını, namazlarını ikame edebileceği bir kral olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylediği zaman Müslümanlardan ilk olarak yaklaşık 13-15 arasında bir grup gidiyor. İkinciye ise yaklaşık 100 kişiye yakın bir grup oraya hicret ediyorlar. Ama Mekke'nin kodamanları, müşrikleri onlara o kadar ağırına gidiyor ki Müslümanların tabiri caizse ellerini sallaya sallaya nasıl Mekke'den gidecekmişler. Kendilerine göre şirk idaresi yeryüzündeki en mükemmel idare. Buradan gitmeleri mümkün değil. Onlar bizim kölemizdir. İstediğimizi yapabiliriz, istediğimizi edebiliriz diye müsaade etmek istemiyorlar. Ta ki oraya aracılar gönderecekler. Oraya günümüzün ifadesiyle bir büyük miktarda rüşvetler götürecekler. Yeter ki Müslümanları teslim etsinler. Ama Müslümanları teslim etmeyecek o günün idaresi. O gün Hazreti Cafer imanın insana kazandırmış olduğu değeri en güzel veciz ifadelerle aktarıyor. Diyor ki, ey kral, bizler cahil bir toplumduk. İslam bizi bilgiyle tanıştırdı. Ey kral, bizler birbirimize zulmeden bir toplumduk. Birbirimize büyüğün küçüğe sevgisi, küçüğün büyüğe saygısı kalmamıştı.
Bir toplum içerisinde eğer zenginsen, eğer güçlüysen sen söz sahibiydin. Halbuki İslam geldikten sonra sen doğruysan üstünsün ilkesini bize kazandırdı. Biz birbirimize hakkı tavsiye etmez bir duruma düşmüştük. Cahillik öyle ileri bir seviyeye gelmişti ki insanın babası vefat ettiği zaman annesini en büyük kardeşle evlendirmek zorunda kalıyorduk. İman geldi, biz bunların tamamının ne kadar kötü fiiller olduğunu öğrendik. Onun için kardeşlerim, iman öyle bir devlettir ki insana dünyaya geliş sebebini, dünyada yaşayış gayesini, dünyadan göç ettikten sonra bile hangi nimetleri elde edebileceğine bir anlam yüklüyor. İman olmadığı zaman bunlara bir anlam yükleyemiyorsun. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Allahu veliyyüllezine amenu. Unutmayınız. Allah var ya, o Allah iman edenlerin velisidir, iman edenlerin dostudur. Yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur. Onlar karanlığın içerisindeyken, zulmün içerisindeyken onlara iman nimetini ihsan edip onları kurtuluşa, hidayete erdiren o Allah Celle Celaluhu'dur. Kardeşlerim, bu ayet-i kerimeye baktığımız zaman bu ayet-i kerime açıkça bizlere şunu anlatıyor. İman, insanı cehaletin, inkarın sapıklığından, karanlığından kurtaran en büyük yegane nimettir. İmanı olmayan bir kimse, tabiri caizse denizin içerisinde, okyanusun içerisinde kaptanı olmayan bir gemi gibidir. Nereye savrulacak, nereye gideceği meçhuldür. Herhangi bir sınırı yoktur, herhangi bir değeri yoktur, herhangi bir şeye saygısı yoktur. Varsa yoksa kurallar der, kuralların dışında başka kimsenin kalbinde ıstırap varmış umurunda değil. Bakınız, bizim memleketimizden batıya, özellikle Almanya'ya, Hollanda'ya giden çok kardeşlerimiz vardır. Buraya geldikleri zaman bir şeyden bahsederler. Derler ki sistemleri mükemmel. Doğru mudur? El cevap doğrudur. Sistem öyle bir sistem kurmuşlar ki açık bulamazsın. Öyle bir sistem kurmuşlar ki herhangi bir kuruşun kalmaz derler. 2 sent alacağım bile olmuş olsa seni arar bulur, mutlaka onu sana gönderir. Ama nedense ki o sistem Dünyanın bir yerinde daha doğmamış çocuk ıstırap çektiği esnada o sistem oradaki insanlara aynı adaleti, aynı merhameti ulaştırmak için çabalamıyor. Sistem kendi ülkesinde, kendi vatandaşına, kendi vatandaşının dışındaki gönül coğrafyası diye bir ifade yoktur onlar için. Halbuki İslam, iman insana öyle bir değer kazandırıyor ki sınır yoktur. İman olsun, inkar olsun, dinsiz olsun, ne olursa olsun insan varsa dünyanın bir yerinde onu kazandırabilmek için, onu kazanabilmek için, iman nimetini tattırabilmek için hedefler koyuyor. Hayal ediniz. Eba Eyyub el-Ensari iman nimetinin lezzetini tatmamış olsaydı 80 küsür yaşında Bizans topraklarına İstanbul'u fethedebilmek için, oradaki insanların Müslüman olabilmeleri, iman nimetini tadabilmeleri için bir mücadelenin içerisine girer miydi kardeşlerim? Onun için hayata, dünyaya bakış açımızı değiştiren, anlam katan şey kardeşlerim imandır. Kardeşlerim, iman insanı değerli kılan yegane hazinedir. İman varsa değerliyiz, iman yoksa değersiziz. Biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en değerli amcalarından Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi biliriz. Vahşi'yi tarihin ilk sahnesinde anlattığımız zaman zalim, gaddar birisi olarak anlatırız. Allah Resulü'nü üzmüştür. Allah Resulü'nün amcasını şehit etmiştir diye gaddar anlatırken tarihin ikinci sahnesindeki yaprağına baktığımız zaman ona Hazreti Vahşi deriz. İman etmiştir, tevbe etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi içerisinde yer almıştır. Allah Resulü vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti döneminde Müseylemetül Kezzab yalancı peygamber dönemi çıktığında iman onu öyle bir harekete geçirmiştir ki bundan 10 sene evvel Müslümanların karşında Muhammed Mustafa'yı öldürmek için yola çıkan Vahşi 10 sene sonra Muhammed Mustafa'nın yegane düşmanlarıyla mücadeleye gidiyor. İman insanın bakış açısını böyle değiştirebiliyor. Kardeşlerim, imanımız ancak ibadet ettiğimiz zaman güçlenir. İmanımız eğer günah bataklığına girersek, tevbe etmezsek imanımız zayıflar. İmanımız okudukça, ilim tahsil ettikçe, Kur'an-ı Kerim'i anladıkça, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini öğrendikçe ilmimiz de imanımız derinleşir. İmanımız eğer gaflet içerisindeysek, ibadetten bir haber bir hayat yaşıyorsak o zaman imanımız körleşir. Bu sebepten ötürü kardeşlerim imanımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Elimizde bir kor taşıyormuş gibi, karşı taraftaki komşumuzun sobasına ateş götürüyormuşuz gibi imanımızı evlatlarımızın imanına sahip çıkmamız için mücadele etmemiz gerekiyor. Bu devirde ne olacakmış? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu devir ile ilgili öyle bir ifade kullanıyor ki, öyle bir devir gelecek ki insanlar evlerinden işlerine, çarşıya, pazara çıkacaklar. İmanlı bir şekilde sabah namazını eda edip evlerinden çıkacaklar ama ve lakin imanlarını muhafaza edip evlerine dönemeyecekler. O devrin içerisindeyiz bugün. Hangi baba ıstırap çekmiyor? Evladı gecenin 10'undan sonra çarşıya çıktığı esnada evladım güllük gülistanlık bir mekanın içerisindedir. Hangimiz bu cümleyi iftihar ederek söyleyebiliyoruz? Hepimiz ızdırap çekiyoruz. Acaba nereye gitti? Acaba şu anda günah mı işliyor? Acaba şu anda içki mi içiyor? Acaba şu anda kötü birileri evladımı kötü bir yerlere mi götürüyorlar? Bunun ızdırabını çekmeyen zaten babalık duygusunu, annelik duygusunu gerçek anlamda hissetmemiştir. Nasıl ki üniversiteyi bitiren evladımızın işsiz kalmasından ızdırap çekiyorsak, Allah muhafaza eylesin gençlik döneminde, ergenlik döneminde evladımızın git gel edip de imanını kaybetmesinden aynı ızdırabı çekmemiz gerekiyor kardeşlerim. Ebu Kuhafe vardır Mekke-i Mükerreme'de. Ebu Kuhafe kardeşlerim ama birisidir. Ebu Kuhafe, Ebu Bekir Efendimiz diye bildiğimiz Hazreti Ebu Bekir'in babasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettikten sonra Ebu Bekir, Ebu Kuhafe'yi bir sıkıntı alıyor. Acaba Ebu Bekir, sözüm meclisten dışarı, meseleyi kavrayalım diye bu ifadeyi kullanıyorum. Acaba bir acemilik yapar da bütün malını mülkünü Muhammed'in yolunda seferber eder de biz dünya telaşesi, rızık endişesi yaşar mıyız diye böyle bir korkusu var. Niçin? Henüz mümin değil. Halbuki müminin herhangi bir rızık endişesi olmaz. O bilir ki Rezzak alemdir o. Toprağın altındaki böceğin rızkına da kefildir o. Suyun altındaki semeğin, balığın rızkına da kefildir o. Eşrefi mahlukat olarak gönderdiği insanın rızkına zaten kefil olacaktır o.
Bütün canlılar bu konuda endişe etmezken insanoğluna ne oluyor ki? İnsanoğlu bu kelimeleri, bu cümleleri gayet güzel, edebi bir şekilde söylüyor. Ama rızık endişesi maalesef onun peşini bırakmıyor. Acaba? Acaba ben gittikten sonra bu düzen bozulur mu? Hayır kardeşim. Dün buradaki kürsüde konuşan da aynı şeyi söylüyordu. Bozulmadı, bozulmayacak. Acaba ben göçtükten sonra memleketin hali ne olacak? Aynı minval devam edecek. Yetime kefil olan da o. Bazen etrafımızda küçücük masumlar yetim kalıyorlar. Acaba ne olacak diye biz düşünürken Allah onu öyle bir ayarlıyor ki yetim okuyor, iş sahibi oluyor, makam sahibi oluyor. Biz hiçbir şeye şahit olmadık, görmemiş gibi oluyoruz. İşte Ebu Kuhafe'yi bir sıkıntı alıyor. Ebu Bekir bir acemilik yapar da biz acaba sıkıntı yaşar mıyız diye. Ama Ebu Bekir'in derdi ise farklı. Ebu Kuhafe'nin sıkıntısının maddi olduğunu görüyor Ebu Bekir. Sık sık onun gönlünü hoş edip hiç merak etme, bizim maddi sıkıntımız yok babacığım diyor ama derdi başka. Babasının iman nimetini tatmasını istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'yi fethettikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettikten sonra Kabe'ye gidecek. Hazreti Ebu Bekir koşa koşa babasının evine gidecek. Babacığım gel. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Mekke-i Mükerreme'ye bir kral olarak size zulmetmek için değil, müşriklere zulmetmek için değil. Gelin Müslüman olun, hidayete erin, iman nimetine tadın. Gelin iman nimetinin içerisinde dünyaya bizim gözümüzle bakın diye onu imana davet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürdüğü zaman Allah Resulü ona farklı bir şekilde iltifat ediyor. Ebu Bekir, babanı neden bu yaşta yordun? Biz onun evine gitseydik olmaz mıydı diyecek. Ebu Kuhafe'nin gönlünü Allah Resulü ilk cümlesiyle, ilk söylemiş olduğu cümleyle fethedecek. Bak evlada bakınız. Babasını küfür bataklığında boğulmasın. Küfrün hesabı çetin olacaktır. Ebedi cehennem olacaktır diye evlat babasının kurtulması için mücadele ediyor. Biz bugün aynı ızdırabı evladım sokağa çıktığı esnada kimlerle takılıyor? Gayri İslami bir hayat mı yaşıyor? Hiç unutmuyorum. Yaklaşık 17-18 sene evvel Bulgaristan'da kalmış olduğum bir sürede bir baba bana şu ifadeyi kullanmıştı. Evladı geceleyin içki içilen bir mekana gitmiş. Hoca uğraşma.
Dünyaya bir daha mı gelecek? Vur patlasın, çal oynasın, şu dünyanı değerlendirsinler ifadesini kullanmıştı. Bu bakış açısı İslami değildir kardeşlerim. Allah muhafaza eylesin. Daha dünyadayken imanın lezzetini tadan bir birey, bir baba, bir anne evladı için böyle düşünmemeli. Küfür cazip gelebilir, lezzetli gelebilir, şaşalı gelebilir. Ama ve lakin bunun hesabı çok çetin olacak. Kardeşlerim, iman yoksa insanı Allah muhafaza eylesin inançsızlık kaplar. İman yoksa insanoğlu karşı karşıya kalmış olduğu en büyük nimetlerden birini, en büyük nimetlerini kaybeder. Namazsızlık baş gösterir. Allah muhafaza eylesin insanı Allah'a isyana götüren bütün hangi mekan varsa, hangi günah varsa kalbini o inançsızlık, o imansızlık kapladığı esnada bütün her şeyi mübah görmeye başlar. İman olmadığı zaman insanın bir yörüngesi yoktur, istikameti yoktur. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu belirleyemez. Her şeye akıl çemberiyle bakmaya başlar. İman olmadığı zaman kardeşlerim insanların bir ölçüsü de olmaz. İman insana istikamet kazandırır. İman insana eşyanın hakikati dünyaya hangi geliş, hangi gayeyle geldiğini, dünyada hangi gayeyle yaşaman gerektiğini, kime, eşyaya hangi gözle bakmayı öğreten yegane değerimiz kardeşlerim imandır. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu tefekkürün ancak imanla gerçek anlamda mümkün olacağını bizlere öyle öğretiyor. İmanlı birisi kainata baktığı zaman güneşin doğuşundan tutun da yörüngesini nasıl şaşırmadan devam ettiğini, yıldızların doğuşundan tutun, baharın gelişi, yazın gelişi, nimetlerini Allah Celle Celaluhu'nun sayısız nimetlerinden bile tefekkür etme imkanını bizlere veren yegane değer kardeşlerim imandır. Bakınız Sad suresinin 27 numaralı ayetine: وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. Gökleri ve ikisi arasındaki ne kadar şey gözünüze ilişiyorsa Ve ma beynehuma batile. Allah Celle Celaluhu hiçbir şey boş yere yaratmamıştır. Her şeyi bir hikmet, bir ölçü içerisinde yaratmıştır. İnne kulle şeyin halaknahu bi kader. Allahu Teala her şeyi bir ölçü içerisinde yarattığını, gökyüzünden göndermiş olduğu, düşünün ki yağmuru gönderiyor, onu bir ölçü içerisinde gönderiyor, damlalar halinde gönderiyor. Allah muhafaza eylesin, 100'er litrelik, 500'er litrelik sel halinde göndermiş olsaydı yeryüzünde insanlara nimet değil de bu nikmet olacaktı. Ama her şey bir ölçü içerisinde gönderiyor. İşte imanla baktığımız zaman tefekkür etme imkanımız, ihtimalimiz oluyor. Rabbimiz evlatlarımızı inançsızlık bataklığından muhafaza eylesin. Rabbimiz her şeye iman ile, feraset ile bakmayı, görmeyi ve imanımızın bizlere çizmiş olduğu istikamet üzerine İhdinas sıratel müstakim diye her namazda yalvarmış olduğumuz sırat-ı müstakim üzerine bir daimi bir hayat yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.